Eski Mısır'ın dünyayı nasıl değiştirdiğine dair iyi, tuhaf ve ürkütücü yönlerini daha önce ele almıştık. Hazırsanız bugün bu uygarlığın tamamen iğrenç ve itici sırlarını gün yüzüne çıkaracağız. Henry Rye, ilk Hollanda kontu ve Kral 1. Charles'ın yakın dostuydu. 1. Charles, İngiltere, İskoçya ve İrlanda'nın kralıydı. Henry, Charles için ikinci adamdı. Hem gerçek anlamda hem de mecazi anlamda. İkili arasındaki dostluk, Henry'nin Orta Çağ'da en gözde işlerinden biri olan tabure veziri görevine getirilmesiyle başlamıştı. Aslında bu kişi, kralın umutlarına yüklenmişti. Tabure veziri, kralın arka kısmının hijyenini sağlamak için atanmış bir görevliydi. Yani kral için temizlik işlemlerini yapmakla yükümlüydüler. Ancak bu tür işlemler tam anlamıyla Orta Çağ icadı değildi ve bu sorumluluk binlerce yıl öncesine Eski Mısır'a dayanıyordu. Orta Çağ'da bu iş hademe işine benzerdi ancak bir lord maaşıyla. Ancak Eski Mısır'da bu görev İre diye adlandırılan nitelikli proktologları gerektiriyordu. Firavunlar sadece krallar değil aynı zamanda tanrı olarak kabul edildiğinden dolayı yoğun bakım talep ediyorlardı. İre, kraliyet anüsünün çobanı olarak muhteşem bir unvanla donatılmış bir tıbbi uzmandı. Saray proktoloğu yani kraliyet rektumunun koruyucusu Niru Payhut olarak adlandırılırdı ve görevi Orta Çağ'ın tabure vezirinin işinden çok daha sofistikeydi. Fakat Niru Payhut, Firavun'a lavman yapmak zorundaydı. Herodot ve Diodorus Siculus gibi Yunan tarihçilerine göre eski Mısırlılar arka kısımlarının temizliğine oldukça önem veriyorlardı ve lavmanlar oldukça yaygındı. Hatta sıradan insanlar arasında bile sıkça uygulanıyordu. Firavunlar Mısır'da tanrısal varlıklar olarak kabul edildikleri için Niru Payhut görevi çok saygın ve arzu edilen bir işti çünkü firavunlara mümkün olacak en samimi şekilde dokunuyorlardı. Günümüzde en bilinen anüs çobanı M.Ö. 2200 yıllarında yaşamış olan bir hekim olan İrançet'ti. Tıbbi unvanları Gize'deki bir şaftın içinde bulunan geri dönüştürülmüş bir kapı üzerinde keşfedildi. Yazıtlara göre farklı alanlarda uzmanlaşmışlardı. Karın doktorları, göz doktorları ve anüs koruyucuları gibi. Anüs, eski Mısır tıbbi inançlarında önemli bir yere sahipti çünkü onu hastalığı iyileştirmek için atılması gereken bozulmuş bir madde olan vekadonun kaynağı olarak görüyorlardı. Lavman, Mısır dininde de önemliydi. Mitlere göre sonsuzluk tanrısı lavman yapardı. Bu ilginçtir çünkü Tot, kendi arkasını suyla yıkayan kıvrık gagalı bir ibis kuşunun başıyla tasvir edilirdi. Mısır firavunları çok yemek yemek istiyorlardı ama aynı zamanda etkileyici görünmek de istiyorlardı. Fazla kilolardan kurtulmak için herhangi bir gerçek çaba sarf etmeksizin Mısır soyluları ayda en az 3 kez müsil kullanarak zayıf ve kaslı fiziksel görünüme ulaşmaya çalışırlardı. Müsüller Hint yağından yapılırdı ve bu onları günün büyük bir kısmını tuvalete geçirmeye zorlardı. Ve eğer bu sizi henüz korkutmadıysa bunların tesisatın icat edilmeden önceki günlerde olduğunu ve Mısırlıların hala iç mekan tuvaletlerine sahip olduklarını hatırlatalım.
Müsiller tıbbi bir çözüm olarak o kadar popüler hale gelmişti ki Mısırlılar onları adeta aspirin gibi kullanmaya başlamışlardı. Öksürük için müsil al, acıktın mı müsil al, ishalin mi var, inanmayacaksın ama evet, yine müsil. Görünüşe göre Mısırlılar, içeridekilerden dışarıdakiler daha iyidir sözünü çok ciddiye alıyorlardı ve fikir, hastalığı bedenlerinden ne kadar zorlukla olursa olsun mümkün olan en kısa sürede atmak üzerineydi. Keşke bu yanılgıya kaç kişinin düştüğüne dair size veri sunabilseydik. Ayrıca Mısırlılar hamilelik ve doğumla ilgili kapsamlı bir tıbbi sisteme sahipti ve kadınlar erkek meslektaşlarıyla birlikte hekim olarak çalışıyordu. Ancak aynı zamanda mantıksız tıbbi inançlara da sahiplerdi. Bazıları için çift çizgi mutlu haberleri simgelerken, diğerleri için ikinci çizginin yokluğu rahatlama işaretidir. Antik Mısır'daki kadınlar da 3500 yıl önce bu durumdan pek farklı değillerdi. Modern kadın giyimindeki uygun boyutlarda cebi bulunan küçük şeritlerin aksine iki büyük cep dolusu tohum taşımak zorundaydılar. Biri arpa, diğeri buğday tohumlarından oluşuyordu. Antik Mısırlılar bu ceplerden herhangi birindeki tahılın idrarla temas ettikten sonra filizlenmesini tanrılardan gelen bir hamilelik işareti olarak yorumluyorlardı. Bu, hiçbir şeye dayanmayan antik dini ritüel gibi görünebilir ama aslında 1963 yılında Ulusal Sağlık Enstitüsü tarafından yapılan bir çalışma, Antik Mısırlıların yönteminin oldukça etkili olduğunu ve %70 oranında doğru sonuç verdiğini ortaya koydu. Antik bir medeniyet için hiç de kötü değil. Margaret Crane sayesinde bu çalışmayı takiben 1969'da modern hamilelik testleri piyasaya sürüldü. Bunlar insan koryonik gonadotropin veya HCG adı verilen bir hormonu tespit edebilen proteinlere dayanmaktadır. Bu proteinler aynı zamanda bir kadının idrarındaki östrojen seviyesini de artırır ve mevcut kanıtlara göre östrojenin tohum büyümesini teşvik etmede yardımcı olduğu düşünülür. Böylece her şey bir araya gelmiş olur. Ancak işte Antik Mısır'da durumlar biraz daha tuhaf bir hal alıyordu. İki farklı tahılın olmasının nedeni doğru sonucu elde etmek için çift testten ibaret değildi. Antik Mısırlıların başka fikirleri de vardı. Onlar bir tahılın diğerinden daha hızlı büyümesinin sadece tesadüf olmadığına inanıyorlardı. Eğer arpa önce filizlenirse hamile kadının bir erkek çocuk beklediğine, buğday yarışı kazanırsa annenin bir kız bebek beklediğine kanaat getirirlerdi. Peki bu tür bir cinsiyet partisinin arkasında herhangi bir bilim var mıydı? Araştırmalar bebeğin cinsiyeti ile östrojenin arpa, buğday veya gerçekten herhangi bir diğer yeşil tohum üzerindeki etkisi arasında elbette bir bağlantı olmadığını gösteriyor. Bu yüzden Antik Mısır halkı bu konuda yanılıyordu. İşin içinde idrar olmasına rağmen bu tam olarak kirli bir iş sayılmaz. Ancak durun, daha yeni başlıyoruz. Buğday ve arpa testi, Antik Mısırlıların neredeyse 5000 yıllık uzun tarihleri boyunca kullandıkları yöntemlerden sadece bir tanesiydi.
Başka bir hamilelik testi ise muhtemelen hamile bir kadının bira ve hurma karışımıyla yapılan bir hamurun üzerine oturtulduğu ve kusma miktarına bağlı olarak hamileliğin belirlendiği bir yöntemdi. Eğer orada bulunup ona iyi haberleri vermek zorunda kalsaydınız, bu görüntüden sonra hamile kadın için üzülmekten demekten başka bir şey yapamazdınız. Birkaç on yıl öncesine kadar hamilelik testleri sadece laboratuvarlarda mevcuttu. Antik Mısır'daki kadınlar da hamilelik testleri için doktorlarına güvenmek zorundaydılar. Daha eski dönemlerde bu doktorlar genellikle elle yapılan yöntemlere başvuruyorlardı. Geceleyin kadın hastanın çıplak vücuduna belirli bir yağ sürer ve sabaha kadar yatmasını isterlerdi. Sabah muayenesinde eğer kadını taze ve olgun bulurlarsa ya hamile olduğuna ya da çocuk doğurmaya hazır olduğuna karar verirlerdi. Kullanılan bir başka yöntemse bir kadının cinsel organına bir diş sarımsak veya soğan koymak ve ondan bununla uyumasını istemekti. Sabahleyin nefesini kontrol eder ve eğer nefesinde sarımsak veya soğan kokusu alırlarsa tüplerinin açık olduğuna ve hamile kalmaya hazır olduğuna karar verirlerdi. Evet, Mısır hekimleri bir kadının vücudunun tüm açıklıklarının birbirine bağlı olduğuna ve kadınların ağızlarının doğrudan cinsel organlarına bağlandığına inanıyordu. Eğer sabah nefesinde sarımsak kokusu almazlarsa kadını kısır olarak değerlendirirlerdi. Bu kadar basitti. Ancak yaşam ve ölüm döngüsüne olan takıntılarına rağmen Antik Mısırlıların insan üreme sistemi hakkında çok az bilgileri vardı. Bu anlayış eksikliğinin başka bir kötü örneği erkeklerin de kadınlar gibi ayın belirli zamanlarını yaşadıklarını varsaymalarıydı. Mısır erkeklerinin dışkılarında kan bulunması oldukça yaygındı ama bu genellikle adet döngüsü olarak yorumlanıyordu. Gerçek şu ki şistozomiyaz Antik Mısır'da oldukça yaygındı ve hatta idrarda kan bulunması iyi bir şey olarak görülüyordu. Antik Mısır'da ideal bir aile babası, sağlıksız sayıda parazitik solucanın ev sahibi olan kişiydi. Tüm bu sorunlara rağmen Antik Mısır'ın zamanının çok ötesinde bir medeniyet olduğunu inkar etmek mümkün değil. Yaptıkları şeyler ve yöntemleriyle pek çok alanda öncüydüler. Örneğin kadınlar akademik, ekonomik ve politik olarak erkeklerle eşit statüye sahipti. Ne yazık ki sosyal olarak hala erkeklere kıyasla aşağı görülüyorlardı. Bir kadın bağımsız bir şekilde yaşayabilir, bir erkeğin yapabileceği herhangi bir işte çalışabilir, evlilik sözleşmesi yapabilir, arazi alıp satabilir, dava açabilir veya boşanabilir ve malını dilediği kişiye bırakabilirdi. Ancak sosyal olarak diğer sosyal ve dini propagandalarda olduğu gibi alay konusu olmaktan korunmuyorlardı. Antik Mısır'ın bilgelik ve edebi metinleri de kadınların aşağılığını gerekçelendiriyor, onlara kısıtlamalar öneriyor ve özgür kadınları kötülüyordu. Bu da yetmezmiş gibi kadınlara ıslık çalma ve hatta cinsel organlarını gösterme gibi yaygın kötü uygulamalar nadiren cezalandırılıyordu. Herodotus, kutsal dini festivaller sırasında erkeklerin Nil Nehri kıyılarında kadınlara teknelerle seyahat ederken cinsel organlarını göstermelerinin yaygın olduğunu kayıtlarında belirtmiştir. Bu alaycı tavır, geri çağırma sesi ve sataşmayla birlikte gerçekleşirdi.
Kadınlara karşı şiddet ve taciz vakalarında bile özellikle Ptolemaios Hanedanlığı döneminde suçlamalar yaygındı. Ancak kadınlar için modern dünya problemlerinden Antik Mısır'ı ayıran en ilginç mesele aşk iksirleriydi. Mısırlılar aşk büyüsüne büyük ilgi gösteriyor ve bunu ya intikam almak, iyileştirmek ya da ilgilerini çekmeyen kadınları etkilemek için sıkça kullanmaya çalışıyorlardı. Hayallerindeki kadınları etkilemek için özel iksirler, bir kadını bir erkeğin kaprislerine boyun eğdirmek, hoşlanmadıkları birinden yatakta zevk almasını sağlamak ve hatta kıskançlıktan başkalarının evliliklerini mahvetmek için iksirler vardı. Etkinlikleri şüpheli olsa da bu iksirlerin tarifleri amaçları kadar çılgındı. Bir tarifte siyah bir köpek tarafından ısırılan bir keneden alınan kan, sipariş eden kişinin kanı ve menisiyle birleştirilmiş ölen bir adamın kepeği ve elma çekirdekleri içeriyordu. Bu karışım hedef kişinin içeceğine eklenmeli ve onları dileklerine boyun eğdirmeliydi. Gerçekten birisi bu kadar iğrenç bir iksiri içmeye istekliyse zaten aşıktır ve böyle bir karmaşaya ihtiyaç duymaz. 3. Ramses'e yapılan suikast başarılı olduktan sonra muhafızlar sadece komplocuları değil, aynı zamanda Firavun sarayında ve mahkemesinde çalışan herkesi topladı. Mahkeme tümünün komployu duyup muhafızları uyarma fırsatları olduğuna ve Firavun'un ölümüne sebep olduklarına hükmetti ve bilip bilmediklerine bakılmaksızın kulaklarının kesilmesine karar verildi. Eski Mısır muhafızları iyi polis kötü polis oyunu oynamazdı. Tamamen kötü polis yöntemi vardı. Potansiyel şüphelilerin veya tanıkların işkence görmesi ve yaralanması konusunda oldukça kayıtsızdılar. Sorguya başlamak için genellikle kişinin ellerini ve ayaklarını bir kazığa bağlayıp cevaplardan memnun oluncaya kadar dövmek yaygındı. Şüphelinin arkadaşları ve akrabaları da bu sert cezalardan nasibini alabilirdi. Bu muamele altında insanların yanlış itiraflarda bulunmaları oldukça mümkündü ve şaşırtıcı bir şekilde eski Mısır muhafızları bunun farkındaydılar. Tanıklar için işkence sadece fiziksel değil, psikolojik de olurdu. O zamanlar tanıklık vermeden önce yemin etmek gibi bir durum yoktu. Bunun yerine eski Mısır mahkemeleri tanığın nasıl cezalandırılmak istediklerini detaylı bir şekilde anlatmalarını isterdi. Cezalar zaten mahkeme tarafından belirlenmiş olsa da bu, tanığın yalan söylemesinin bedelini anlamasını ve bu korkuyla onları caydırmaya amaçlıyordu. Günümüzde cenazeler için oldukça masraf yapılıyor ve bu, orta sınıf bir ailenin birikimlerine büyük bir yük olabiliyor. Şimdi tüm hayatlarını ahirete hazırlanarak geçiren ve sonrasında bedenlerini yüzlerce yıl koruyacak karmaşık bir cenaze ritüeli olan bir ulusu hayal edin. Bu cenaze ne kadar maliyete mal olurdu dersiniz? Kesinlikle kolayca karşılanabilir bir şey değildi. Bir Yunan gezginin yazıtlarında belirttiğine göre 1. yüzyıl öncesi Mısır'da mumyalama maliyeti bir talant gümüş olurdu. Yani en iyi mumyalama işlemi için 30 kilogram gümüş. Bu pahalı bir işlemdi. Günümüzde mumyalama malzemelerinin maliyeti keten, sodyum karbonat dekahidrat veya yaygın olarak bilinen natron tuzu, reçine ve tütsü dahil olmak üzere yaklaşık 3600 dolar olurdu. Ama henüz en karmaşık olan işçilik maliyetini bile eklememişiz.
Bugün mumyalanmak için maliyetin yaklaşık 70 bin dolar civarında olduğunu varsaymak makul. Elbette böyle pahalı bir işlem herkes için uygun değil. Bu yüzden daha az varlıklı insanlar eksik mumyalamaya başvuruyordu. Lahit ya da tabut sahibi olamamak ve vücut susuzlaştırılırken bazı ya da tüm organların sağlam bırakılmasını tercih etmek çok fakir olan Mısırlılar için ne yazık ki geçerli bir yöntemdi. Ölen kişiyi bezle sarıp çöl kumuna gömerek birkaç hafta boyunca doğal yolla kuruturlardı. Bu, zenginlerin Ölüler kitabından alıntılarla, piramit metinleri ve tabut yazıtlarıyla süslü mezarlarında ebedi istirahatleriyle kıyaslandığında oldukça sade bir yöntemdi. Fakirler isimsiz bir şekilde toplu mezarlara gömülürdü. Kral Tutankamon'un lanetli mumyası eski Mısırlılarla ilgili en popüler safsatalardan biri olarak kabul edilebilir. Howard Carter, genç firavunun dokunulmamış mezarını keşfettiğinde bir arkeolog tarafından daha önce hiç görülmemiş lanetsiz hazineler ve servetler buldu. Carter kendisi bu tartışmalı olaydan onlarca yıl sonra hayatına devam etti. Ancak Kral Tutankamon'un mezarında yaşayan bir şey olduğunu söylemek yerinde olur. Tutankamon gömüldüğünde nedeni tam olarak bilinmese de mumyalanmış halde çadır kurmuş gibi bulunan tek Mısır hükümdarıydı. Mezarının kuzeye doğru işaret etmesinin etrafındaki gizemin en tuhaf yanı bazı tarihçilerin bunun Tutankamon'a ait bile olmadığını düşünmeleridir. Bazı insanlar mumyacıların onun gerçek parçasını daha etkileyici bir bağışçınınkisiyle değiştirdiğine inanıyor. Bundan daha iğrenç ne olabilir? Mısırlılar cinsiyetlerin ölümden sonraki hayatta bir önemi olmadığına inanıyorlardı. Mısır mitolojisi, tanrıların cinsiyetlerini değiştirdikleri anlarla doludur ve inanca göre insanların da ölümden sonra cinsiyet değiştireceği düşünülürdü. Kadınlar sosyal olarak erkeklerden aşağı görüldüğü için tatmin edici bir hayat sürmüş kadınların ölümden sonra erkeğe dönüşeceğine inanılıyordu. Ayrıca iki geleneksel cinsiyetten farklı özelliklere sahip oldukça fazla tanrıları da vardı. Örneğin Mısır tanrıçalarının bazen sakallı olarak tasvir edilmesi alışılmadık bir durum değildi ve Kraliçe Hatshepsut da sahte bir sakal takarak firavun olmaya çalışmıştı. Cinsiyetin önemsiz olduğu bir yerde Tutankamon'un böyle bulunması da oldukça şaşırtıcı. Tüm bu iğrenç şeyler arasında sizi en çok şaşırtan hangisi oldu? Fikirlerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.